Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kankamla Ninja İnsan lan lan Muhammed Emin oy <laughs> Muhammed Emin oyuna girmiş. Ana! Muhammed Emin yazıyor. Muhammed Emin. <laughs> Oo, şu an ben aşırı para şey yapıyorum. Kanka şu an ben fena kasıldım. Iy.
Ben oyunu bilmediğim için ne yapacağım şimdi ben?
Ya kanka ben de bilmiyorum ki. Bir ara Kerem var ya, bizim okuldaki Kerem. Ondan gir girmiştim.
Ne?
O böyle bir oyun oynuyordu. Ben de ondan girdim. Değişik bir tane oyunmuş. Benim çanta almam lazım. Çantacı nerede? Şu paketler neymiş ya?
Bu ne? Lan indeks diye bir şey buldum. Bu ne? Anlamadım. Durumlar. Bu ne? Topu falan filan bir şeyler.
Ya ben çanta almak istiyorum ama çantalar nerede?
Kanka vesve, kanka vesvese atabiliyoruz bu arada.
V S.
Ha, vesvese atabiliyoruz. Ben vesvese diyorum ona.
E burada kılıçlar var. Aa, şu, şu kılıcı alabiliyorum.
Bir tane vesvese atacağım.
Neyse ben bu kılı kılıcı alayım. Sonra bunu alayım. Sonra bunu <laughs> alayım. Param kalmadı.
Kanka sen nereden alıyorsun şeyleri?
E, kılıçları şöyle sarı bir yer var, oradan alıyorum.
Ticaret.
A, dört dört veriyor bu.
Satma.
Hayır sat değil, sarı bir yer var.
Nereden?
Satın yanında bir yer var ya, sarı sarı bir yer. Orada oradan alıyorum.
Paketler.
Evet. Hayır paketler değil. Dükkan eş dükkan eşyalarını satın al.
Öyle bir şey yok ki bende.
Hayır satın. Hayır hani sata tıklayacaksın, ondan sonra oranın yanında bir şey var. Eh, eh orası orası.
Ne tamam.
Üf, fena param oldu ya. Yine satalım.
Kanka ben yeşil kılıç aldım.
Kanka bende şu an mor kılıç var. Çok fena ilerleyeceğim şu an.
Bende yeşil kılıç var.
Şimdi önüme önüme çıkan ne varsa alacağım şimdi.
Katıl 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 sat. Kanka çantayı nereden aldın? Çantayı nereden aldın? Lan bu çok fena klikliyor.
Kanka benimki var ya, tekte yapıyor.
Kanka çantayı nereden aldın?
Ya ben çanta almadım ki. Çantaları arıyorum şu an.
Aa, günlük ödüller diye bir yer buldum.
Ay, güçleri yükselt diye bir yer buldum ben de. Bu ne abi?
Ben nerede güçlü güç?
Hayır, oradan alınmıyormuş kanka.
Kanka ben değişik yerlere gittim. Uçuyorum ben. Aa kanka parkur var. Yukarıda parkur var.
Evet.
Ben daha yeni parkur. Hmm. Lan bu çok güzel. Çok fena uçuyor bu.
Kanka sevdin mi oyunu?
Bu oyun hata güzelmiş. Kanka pet nereden açılıyor?
Dükkan. Ya ben şuradan alınıyormuş. Ah.
Nereden alınıyormuş?
Dükkan eşyalarını satın aldan mı alınıyor? Kanka evet, dükkan eşyalarını satın aldan alınıyormuş.
Tamam gidiyorum ben oraya.
Şuradan bir çanta. Oo, çantalar pahalıymış ya. Allah çanta, çanta mı bilmiyorum.
Ama bizim kanka. Bıçaklar dükkan.
Manyak para kasıyoruz şu an.
Kanka nereden geldi bıçaklar var kristal.
Dükkan eşyalarını satın al. Dükkan eşyalarını satın alın, üstünde bir kristal diye bir şey var. Oradan çanta alıyorsun galiba.
He tamam. O zaman gidelim.
Galiba dedim.
Kristal.
Galiba dedim kanka.
Kanka evet otuza yükseldi.
Evet öyle. Benimki de otuza yükseldi. Ama benimki hemen doldu ama. Çok hızlı doluyor benimki.
Kanka benim kılıcım yeşil kılıç. Lan vesvese atak mı?
Vesvese mi var?
Vesvese var mı?
Dur azıcık bir kasılalım. Şu an manyak para kasıyorum.
Kanka dur ben bir kılıcımı yükselttim.
Kanka şu an ben manyak para kasıyorum.
Kanka ben kılıcımı yükselttim.
Bin yaptım da oraya gideceğim. <clears throat>
Kanka benim ben mavi kılıç aldım.
Ya da vazgeçtim ya. yedi yüz oraya gideceğim. Ha yedi yüz yok, yedi yüz olmadı. Ha yedi yüz otuz yedi yüz yetmiş yedi oldu.
Kanka pet nereden açıyor? Nereden pet açıyor?
Efendim?
Pet nereden açıyoruz? Nereden pet açıyoruz?
Onu öğrenmedim ki ben daha. Bu da beş yüzmüş.
Lan oğlum.
Neyse şu beş yüzü alalım.
Gel gel.
Ondan sonra şuradan bıçaklara geleyim.
Kanka. Kanka. Bir, bir, bir tane bir, bir dağ var böyle kırmızılı.
Efendim.
Oraya gelince parça veriyor. Bak ben bir kırmızı yanardağ yanardağ.
Kırmızılı bir yer mi? Yanardağ.
Yanardağ çıkınca bölgeyi kapıyorsun. Bölgede sana parçalar diye bir şey veriyor.
Ha şurayı diyorsun galiba sen.
Bu ne? Kanka anlayamadım ben.
Kanka ben oradan gittim. Volkan ustası yok diyor. Ben o zaman hemen kapalım orayı.
Manyak para alıyorum. Evet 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 evet. Uy, dört yüzlerdeyim, beş yüzlerdeyim.
Kanka Twitter'ın var mı?
Ne?
Twitter.
Twitter yok.
Kanka bu arada Twitter'dan oyunun kodlarına bakabiliyorsun. Kodlardan özel güçlü şeyler alabiliyorsun.
Hmm, yok. Yemezler.
Vallahi.
İstemem.
Bak yukarıda satın üstünde kodlar diye bir şey var bak.
Ya kanka istemiyorum.
Tamam.
İstersen sen yap.
Ne? Canavar geldi.
Canavar mı var oyunda?
Yo uçak var. Uçak bir uçak var.
Bu, bu video on beş dakikalık.
Uçağı falan.
Kanka bu arada bu video on beş dakikalık bir video olacak.
Yok.
Kanka sen Deniz'den bir video çekiyormuşsun öyle mi?
Ben iki kez çektim, istediğimden çekerim karşı.
Evet, bir ara Deniz sen ben video çekelim oldu mu kanka?
Kanka olur. Üç kişi bir... Üç kişi saklambaç çeksek nasıl olur da?
Hayır, üç üç kişi Brookhaven R P de yaparız. O da iyi olur.
Kanka bir şey diyeceğim. Petleri nereden alıyoruz?
Ya onu daha çözemedim ki, dur. Petleri.
O zaman lan biri bana
Aa, galiba şuradan alıyoruz. Galiba şuradan alıyoruz.
bir kadın bana tek attı.
Şur lan. Oo, oyunda savaşmak varmış kanka.
Ben diyorum ya sana savaşmak var.
Ama adam beni savaş yerinde değilken dövdü.
Zaten savaşıyor. Nasıl oluyor? Şu kadın çok fena şey yapıyor. Bir kadın var var ya.
Satın alın oradayken dövdü beni.
Tek atıyor tek.
Satın alın oradayken dövdü beni.
Kadın tek atıyor.
Dur, pet, petler elbow ve yok lan, onlar pet değilmiş.
Abi dövüyorlar beni.
Lan kapıyı yine ben
Neyse kanka on beş dakikalık bir şey yapmayalım. Çok uzun oluyor. Neyse kanka bir, bir, bir dakika sonra bitiriyoruz. Like at, abone ol, bildirimleri aç.
Ben şöyle gideyim şuradan şeyi güçlendireceğim. Çanta.
Hmm, şuradan sata basalım. Manyak kasıldık. Bir like'ınızı alırım. Evet sat dedim, sat dedim, sat dedim.
Lan param bitiyor. Ben
Evet arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun. Videoya like atanlar adam atmayanlar için teşekkür ederim. Diğer videolarımda bekliyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Estağfirullah.